Selamünaleyküm hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bakın, daha öncesinde yapımını göstermiş olduğum motifim var elimde. Şöyle ben bunu tesbih ucu olarak değerlendirmek istiyorum. Bakın, bunu kolay yoldan üç boyutlu olmasını sağlayacağım. Sizlere de fikir olsun. Şöyle bakın, daha eski videolarımda bunun yapılışı var. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şöyle hemen pembe ipimi taktım aynı renginden. Bakın. Şöyle motifimi şu şekilde tutuyorum. Ve ilk yaptığım yere bakın düğümlüyorum ve sabitlenmesini istiyorum. Bakın şu şekilde tutacağım motifimi. Şimdi ikisini birlikte tuttum. Bakın. Burayı bu şekilde düz tutuyorum ama. Şöyle sıkıyorum. Bir kez daha aynısını yapalım. Bakın. Tabii kenarı da olduğu için şu şekilde değişik bir model oldu. Ama böyle olmasını istiyordum ben zaten. Şöyle hemen yanındakine geçelim. Bakın çok daha güzel oldu. Üç boyutlu gözüküyor. Şöyle hemen şurayı da bakın ikisini birlikte tuttum. Şöyle şu ortadaki tomurcuğunu ayırıyorum. Kenarına takılıyor. Şöyle elimle düzelttim. Bakın şurasını düz tutuyorsunuz, yoksa hepsi kıvrılır. Şöyle bastırıyorum. Bir yandan da burayı bastırıyorum düz durması için. Şöyle bir kez daha düğüm atalım. Sağlam olsun. Bakın. Çok daha değişik, çok daha güzel oldu motifim. Hemen burayı da yapalım aynı şekilde. Bakın. Şöyle şuradan şu tarafa Şöyle tuttum. Kıvırdım ve çektim. Tekrar bakın ve üçüncü. Şöyle şu tohumu altından geçirebiliriz ipi. Şöyle bakın iğneyle düzeltelim hemen. İpin gözükmesini istemiyorum. Kesebiliriz. Ama ziyanı da yok burada durmasının. Şöyle tohumun altında durursa gözükmeyecektir zaten. Şöyle bakın değişik bir model oldu. Şuraya bakın sabitleyerek bir motiften tesbih ucu da yapmış olabiliriz. Bakın üç boyutlu tek bir düğümle üç boyutlu bir model olmuş oldu. Ben biraz daha motifimi ilerletmek istiyorum. Ortadaki şu sarılarına ilave yapmak istiyorum. Hemen şurayı keselim. Ya da kesmeden çıkartalım. Tesbihimize pembe ipten dikmek için. Şöyle hemen sarı ipimi diktim, geçirdim iğneme. Nasıl bir model yapabiliriz? Şöyle şuradaki alan biraz boşluk oldu. Bakın şuraya ipimi sabitliyorum hemen. Tekrar bakın üzerine çıktım. Şöyle göstereyim. Bakın bir tane pıpırık yaptım. Tekrar üzerine çıktım. Ve yine pıpırık yaptım. Tekrar üzerine çıktım.
Evet, bakın şöyle üç tane papırık yaptım. Tekrar bunun üzerine çıktım. Bakın. Tekrar yaptım. Motifimin hem büyümesini hem de değişik bir model olmasını istiyorum. Şöyle bir bakalım. Bir tane daha yapabilirim. Bakın. Buraya küçük iki tane pıpırık yapacağım şimdi. Şöyle bir, iki. Şimdi geriye dönüyorum. Bakın. Şöyle. Bakın aynı yere bir kez daha. Bu şekilde dal olmasını istiyorum ben. Bakın tekrar şu şekilde bir, iki, üç tane yapıp iki tane pıpırık yapıyorum. Bakın. Tekrar geri döneceğim. Aynı yere beş tane bu şekilde, iki tane daha bu şekilde dal yapıp geleyim. Şu şekilde bitmiş halini göstereyim size. Bakın modelimi tamamladım. Şuradaki ucu da buraya bakın tutturdum. Daha değişik bir model olması için. Bakın. Hemen aynısını buraya da yapacağım. Buraya yapmayacağım artık bu sefer. Tesbihime bakın şu şekilde dikeceğiz. Şuraya hemen bakın. Şöyle göstereyim sizlere. İçinden geçtim. Şöyle Pıpırığımın bir tanesini yaptım. Bakın. Şimdi buraya yine dört tane dallarımı yapacağım. Şöyle pıpırık yapıyorum. İçinden geçiyorum. Geçtiğim yere bir daha yapıyorum. Bak. Buraya iki tane küçük pıpırık yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum bakın. Bakın. Yine buraya aynen üç tane daha dal yapıp geleyim. Sonra motifimizi dikme aşamasına geçelim. Evet, bakın. Bu tarafı yapmayacaktım ama çok değişik şekilli bir model oldu. Burayı da yapmak istedim. Bakın şuraya, şurada ip olan kısım var. Şöyle bunu buraya dikeceğim. Şöyle. Bakın şu şekilde ipin içinden geçelim. Bakın tam ortadan.
Buradan da ipten geçirerek şöyle modelimi bitirmiş oluyorum. Değişik bir model oluyor. Sizler de yaparsanız şöyle bakın. Şöyle tutup arkasını çevireceğim şimdi. Şöyle daha kolay olacaktır. Şuradan da ipten geçirerek bakın, dikmek her zaman için sağlam olur. Hiçbir şekilde kopmaz. Yani yapıştırma olsaydı bu düşebilirdi. Bakın zaten zor geçiriyorum. Şöyle şuradan da geçirdim mi artık bitecek. Şöyle düzelttim elimle de. Bakın. Şimdi arkasından şöyle şuraya düğüm atacağım ve artık tesbihim bitmiş oluyor. Bakın. Bir daha. Bakın. Şöyle düzelteyim hemen. Şöyle. Tabii bunu böyle elinizde düzelteceksiniz. En son ben bunu bu şekilde durmasını istiyorum. Bakın. Şöyle. Bu şekilde tutup kolalayacağım. Kolaladığım için de bu o şekilde alacak ve bu şekilde duracak. Kolalarken bakın istediğiniz tarzda tutarsanız o şekli alır. Hani ona dikkat edin. Şöyle düzelttim. Bakın şöyle göstereyim tesbihimi. Değişik bir model oldu. Kolay.
Uğraştırıcı değil. Bakın arkasına da sabitledim. Şu şekilde güzel bir tesbih oldu. Beğenip yorum yapıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Destekleriniz önemli. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.